Kameraman arkadaşımıza da. Şimdi siyasetin gündemi de son günlerde oldukça hareketli biliyorsunuz. Vekillikleri düşürülen üç isim, H D P ile C H P arasındaki örtülü ittifak gerilimi, H D P'nin planladığı yürüyüş, siyasetin gündeminden birçok başlık sayabiliriz aslında. Değerli konuklar bizi bekliyor. Bu konuları konuşacağız. Konuklarımızı hemen takdim edeyim size. SETA Siyaset Araştırmaları Direktörü Nebi Biş, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yeni Şafak Gazetesi yazarı Ali Saydam, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar efendim.
Sağ olunuz ve kamuoyu araştırmacısı Mustafa Şen bizimle birlikte, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ali Bey'le başlamak istiyorum. Ali Bey, tekrar hoş geldiniz. Aslında e, geride bıraktığımız saat dilimlerinde, hatta az önce de seyircilerimizle paylaştık. Günün sıcak gelişmelerinden biri eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un e, açıklamasının ardından e, Başsavcılık tarafından ifadeye çağrılması konusu günün en sıcak başlığı. Bu konudaki e, değerlendirmenizi merak ediyoruz.
Ee, Sayın Başbuğ kendisi zaten istemiş gibi bunu. Yani o ifadesinde, o televizyon programında e, hasbelkader ben de izledim. Yani araştırılsın diyor. Bu bir iddia atıyor ortaya. O araştırılsın diyor. Bunu da işte savcılık e, ciddiye alıyor ve araştırıyor. Yani burada çok da öyle e, komplike bir durum yok. Şimdi ortaya atılan iddianın e, Sayın Başbuğ tarafından hukuki çerçevesiyle ve de delilleriyle ortaya konması gerekiyor. O yapılan iş de bu. Ben burada çok fazla yoruma açık bir yer görmüyorum. Yani bunu çünkü e, hani e, büyütü, büyütmeye çalışılıyor bu. Fazla da büyütülecek bir şey yok. Ama arkasında gerçekten e, başka bir takım deliller, başka bir takım gerçekler ortaya çıkarsa o zaman işin boyutu farklı yerlere gidebilir.
Şimdi bir diğer başlıkta aslında uzun süredir gündemde olan başlık Nebi Bey'le de devam edeyim. Az sonra e, Ali Bey'e tekrar döneceğim. Nebi Bey, aslında kurulan ittifakların kurulduğu günden beri e, tartışıldığı bir noktadayız. Ee, özellikle beş benzemezin bir araya geldiği süreçten bu yana acaba ne olacak bu süreç, e, ne zaman nasıl işleyecek ve e, ne zaman aslında çıkarlar çatışacak sorusu sık sık soruldu. Son günlerde yaşanan karşılıklı yapılan açıklamalar gerilimi biraz daha yükseltmiş durumda. Hem H D P kanadından kaldı ki İYİ Parti ile e, Meral Akşener'in açıklamalarıyla başladı bu yeni süreç. Şimdi bu yaşananlardan sonra son açıklamaları da göz önünde bulundurduğumuzda ne olur ittifakın akıbeti, ne dersiniz?
Yani Millet İttifakı'nı aslında e, siz de söylediniz, e, ideolojik olarak ve siyasi konumlanma olarak birbirinden e, farklı e, partilerin oluşturduğu bir ittifak ve bu ittifak aslında stratejik bir ittifaktan, yani e, belirli siyasi programlar üzerinden bir araya gelme değil, daha çok AK Parti ve Erdoğan ve Cumhur İttifakı karşıtlığı üzerinden şekillenen ittifaklardı. Dolayısıyla da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ardından sık sık seçimlerin yapılması, çünkü seçimler öyle denk gelmişti. Referandum, referandumun ardından e, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri, ardından yerel seçimler. Dolayısıyla bu ittifakın taktiksel olarak devam ettirmesini mümkün kılmıştı. Yani seçimler aslında e, bu partilerin arasındaki görüş ayrılıklarının e, sümen altı etmişti. Ama şimdi seçimlerden otuz bir Mart'tan sonra iki bin yirmi üçe kadar seçimlerin olmadığı dikkate alındığında aslında burada e, bu ittifakı devam ettirmenin zorlukları da yaşanıyor. Bunu görüyoruz. Bu hem H D P'nin içerisinde iki ana damar üzerinden yürüyen bir tartışmada göz, e, görüyoruz. Hem de C H P, İYİ Parti ve H D P arasındaki ilişki biçiminin yürütülmesindeki zorluklardan da görüyoruz. Şimdi H D P açısından bakarsak H D P içerisinde iki tartışma var. Birincisi şu, diyorlar ki özellikle daha çok Kandil'e yakın gruplar H D P içerisindeki, biz C H P'ye büyük şehirlerde seçim kazandırdık, Millet İttifakı'na büyük şehirlerde seçim kazandırdık ama kritik dönemlerde bizi sahiplenmiyorlar ve aynı zamanda şunu ekliyorlar, diyorlar ki tamam, bugüne kadar bu ittifakı üstü örtülü şekilde güç birliği üzerinden temellendirdik, yürüttük ama bundan sonraki süreçte diyorlar biz bunu tabanımıza anlatamıyoruz.
Hı hı.
Ee, ittifakı açık, resmi ve kurumsal bir çerçeveye kavuşturmamız lazım diyorlar. H D P'nin içerisindeki özellikle Kandil'e yakın bir grup. Ama diğer taraftan yine H D P'nin içerisinde özellikle Mithat Sancar e, ve Mithat Sancar'ın başkanlığını destekleyen gruplar içerisinde de diyorlar ki ya işte bizim bu P K K terör örgütüyle araya mesafe koyamamamız meselesi sürekli gündemde tutuluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla C H P'nin bizden beklentisi biraz daha e, İYİ Parti'nin de bizi sahiplenebileceği, C H P'nin ulusalcı Atatürkçü kanadının da sahiplenebileceği bir söyleme evrilelim. En azından görüntüde e, Mithat Sancar'ın başkan olması üzerinden böyle bir e, siyasal konumlanmaya gidelim diye bir tartışma var. Ama bu tartışmanın içerisine baktığınız zaman özellikle terörist başı Abdullah Öcalan'a yakın kişilerin e, H D P medyasında ya da P K K medyasında yaptıkları e, açıklamalara, yazdıkları yazılara baktığınız zaman onlar şöyle diyorlar: ya her şey meclis değildir. İşte tırnak içerisinde biz bir mücadeleyi mecliste elde etmedik. Dolayısıyla da ittifak gerekirse bozulursa bozulsun gibi bir tartışma var. Dolayısıyla yani H D P'nin içerisinde bu iki ana tartışma yürüyor. Diğer taraftan C H P ve İYİ Parti tarafına baktığımızda şunu e, net olarak görüyoruz. Sonuçta İYİ Parti öyle ya da böyle kurulduğundan itibaren muğlak bir siyasi söylemle daha çok sağ siyaset üzerinden e, konumlanmaya çalışsa da hem tabanı hem de siyaset yapan aktörlerin önemli bir kısmı e, milliyetçi duruşlarıyla, milliyetçi söylemleriyle bilinen siyasetçiler. Dolayısıyla zaman zaman burada H D P'nin özellikle terör örgütüyle bağlantıları, terör örgütünün yaptığı eylemleri sahiplenmesi, işte e, yine terör örgütünün yaptığı e, eylemlerle ilgili e, örgüt üyelerinin öldürüldükten sonra cenaze e, merasimlerine katılması gibi süreçlerde H D P, e, pardon C H P ve İYİ Parti e, bu süreçleri sahiplenmekte zorlanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla diyorlar ki biz mümkün olduğu kadar e, işte e, H D P'nin Mithat Sancar çizgisinde bir siyasi, siyasi söyleme yönelmesini bekliyoruz. İYİ Parti'nin de ya işte kamuoyunda, medyada, gazetelerde tartışılan H D P'nin P K K ile arasına mesafe koyma tartışmalarını fazla öne çıkarmasın, bunu gerekirse görmezden gelsin. Dolayısıyla bu ittifak iki bin yirmi üçe kadar devam etsin gibi bir arayış içerisindeler. Ama benim gördüğüm kadarıyla burada bu ittifak, yani Millet İttifakı ve bununla güç birliği yapan H D P'nin birlikteliğinin iki bin yirmi üçe kadar sürmesi birçok sınamadan geçecek. Yani çünkü her tartışmada, her terör eyleminde bu ittifak sorgulanacak. Bu doğaldır çünkü eğer siz bir güç, güç birliği yapıyorsanız, ittifak yapıyorsanız e, bunun e, siyasal alanda, toplumsal e, alanda sorgulanması kaçınılmazdır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben iki bin yirmi üçe kadar e, bu ittifakın daha birçok sınamadan geçeceğini ama her krizde görünmez bir elin, ben öyle e, tabir ediyorum bunu, öyle tanımlıyorum, görünmez bir el müdahale ederek e, bu süreci yönlendirecek. Biraz uzattım ama isterseniz bir örnek vereyim. Şimdi son dönemde Sayın Akşener e, özellikle ilk defa, yani partisini kurduğundan ilk defa son işte e, bir ay içerisinde H D P'nin P K K ilişkisini e, net
Peki Nebi Miş'le konuşmaya devam edeceğiz. Hemen Mustafa Bey'e dönmek istiyorum bu noktada. Aslında az önce Nebi Miş e, H D P'nin bu süreçte e, yaşananları artık seçmenine de e, anlatamadığı yönünde bir e, not bıraktı bizlere. Şimdi e, H D P'den gelen son açıklamaya baktığımız zaman Mustafa Bey artık gizli ittifak olmayacak, her şey açık olacak restini çekti H D P. E, bu açıklama doğrultusunda e, C H P ne yapacaktır? Bu ittifak gün yüzüne mi çıkacaktır? E, yoksa bu ittifak burada noktalanacak mıdır? Bir diğer yandan e, eğer açık bir şekilde ittifak yapılacaksa C H P bunu seçmenine nasıl anlatacaktır?
Şimdi C H P halihazırdaki H D P ile açık ittifak yapabilecek durumda değil. Çünkü H D P'nin herkes biliyor ki e, durumu e, P K K ipoteği altında. Yani P K K H D P'yi ipotek altına almış durumda. E, pardon, P K K H D P'yi e, ipotek altına almış durumda. H D P şehirlerden, köylerden oy alıyor. Kandil'den talimat alıyor. Şimdi bu haliyle hiçbir parti açık bir ittifaka giremez e, H D P ile. H D P'nin bundan vazgeçmesi gerekiyor. Az önce Nebi Hocam'ın söylediği e, H D P içerisindeki taraflar arasındaki e, müzakerelerin ya da e, tartışmaların bir yere varması gerekiyor. Ama ondan önce e, bir tarafı oluşturan, yani Kandil tarafını oluşturan e, H D P yöneticilerinin e, oturup bundan e, nemalanmanın insaniyetle, ahlakla, siyasetle alakası kalmadığını görmeleri gerekiyor. İşte dün biz Aybüke öğretmenin e, şehit edildiği e, üçüncü yılı yaşadık değil mi? Şimdi e, bunu neyle açıklayacaklar? Bebekleri öldürüyor P K K. Çocukları öldürüyor. Masum mezarlar var artık. Yani tamamen günahsız, hiçbir haberi olmayan çocuklar, bebekler, gençler öldürülüyor. Öğretmen ya da polis fark etmiyor, asker fark etmiyor.
Hı.
E, sivil ya da e, sivil olmaması fark etmiyor. Bu insanlar masum ve bunlar teröristler tarafından şehit ediliyor. Çocuk, bebek, işte anneler, babalar Diyarbakır'da e, oturmuşlar, e, geçen seneden beri eylem yapıyorlar, yavrularını istiyorlar. Diyorlar ki biz niye buradayız? Niye bu H D P binasının önünde bu eyleme başladık? Çünkü çocuklarımız en son burada görüldü. Yani H D P binasına gidiyor çocuk, ondan sonra daha yok. Anneler bunu istiyor. Şimdi H D P'nin oturup asıl bunu tartışması gerekiyor. Bunu konuşması gerekiyor. Yani hem kandan hem siyasetten beslenemezsiniz. Hem candan hem siyasetten beslenemezsiniz. Hem meşruiyetten hem siyasetten hem terörden, şiddetten beslenemezsiniz. Milletten oy alıp P K K'dan talimat alamazsınız.
Hı hı, hı hı.
H D P'nin bunu, bunu görmesi gerekiyor. Bunu tartışması gerekiyor ve buna bir son vermesi gerekiyor. Ama halihazırda gerçekten H D P, çok net söylüyorum, bu konuda hiç gizlimiz saklımızda olmaması gerekiyor. Bunu H D P aynı yürekle e, bir masanın etrafındaki insanlar olarak birbirlerine söyleyebilmeleri. Arkadaşlar biz hem candan hem siyasetten besleniyoruz. Bu olmaz. Hem meşruiyetten hem gayrimeşru işlerden besleniyoruz.
Hı hı.
Olmaz. Siyasetten de terörden beslenmek aynı anda olmaz. Bize Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti bir alan açtı, bir imkan verdi. Dedi ki gelin siyaset yapın.
Evet.
Özgür, çoğulcu, meşru, hukuki, kanuna uygun siyaset yapın. Biz hem bu siyaset alanını işgal edip hem de gidip P K K'dan talimat alamayız.
Evet.
Şimdi C H P'nin Sorunu şurada. C H P de hem öyle hem böyle. Yani P K K'nın ipoteği altındaki e, H D P ile e, siyaset yapacağım ama bunu millete çaktırmayacağım.
Hı hı.
Yani milleti ahmak yerine koymak en büyük ahmaklıktır. Bu millet en, en büyük e, siyaset patronudur. Ona siz e, akıl taslayamazsınız, akıllılık taslayamazsınız.
Peki.
Millet bunları görür ve faturasını keser.
Peki. E, şimdi bir diğer yandan bir başka başlık daha var konuşmak istediğim. Sürem de daraldı. Hemen Ali Bey'e dönmek istiyorum tekrar. Seçim kanunu değişikliği ya da baraj tartışmaları e, beraberinde geliyor. E, tabii bunların paralelinde düşündüğümüz zaman bu ittifaklara nasıl yansır sorusu da akıllara geliyor. Ne dersiniz Ali Bey?
<clears throat> Şimdi anladığımız kadarıyla bu ittifaklarda yüzde bir bile oy alan biri bir parti parlamentoya giriyordu. Yani hile-i şeriyeye müsait bir ortam yaratılıyordu. Bunu engellemek istiyorlar görüldüğü kadarıyla. Yani <clears throat> yüzde beş de gayet Avrupa'daki Almanya ile kıyaslarsanız orada altı, onun bile altında bir oranla <clears throat> buna bir sınır getirilmesi, eğer millet iradesinin yansımasına bakılacaksa orada konsantrasyonu sağlayıp bu konsantrasyonu birikimi elde edip meclise girmeye hak kazanacak, yüzde beşle e, hak kazanacak partilerle ittifak yapılması. Yoksa ben sana işte şu kadar milletvekili vereyim, bu kadar yapayım, sen de oradan içeri gir, sonra da bizim ittifakımız olsun gibi hile-i şeriye algısı yaratan e, durumlara müsaade edilmemesi yolunda. Yani bir girişim var gördüğümüz kadarıyla. Bunu da e, başarıyla geçirecekler meclisten. E, burada bir e, Mustafa Şen kardeşime bir küçük e, gönderme yapmak istiyorum. Şimdi bu e, eşyanın tabiatına aykırı. H D P'nin kalkıp bizim P K K ile hiçbir alakamız yok demesi. Bunu, bunu neden böyle söylüyorum? Geçmişe dönüp baktığımız zaman isterseniz bu partileri kapatın, yenileri kuruluyor. E, ve de o yenilerinin e, doğrultusunda gene P K K'nın talimatları ve yönlendirmesi ve icazeti doğrultusunda yürüyor. Şimdi bu tekerrür edip duruyor. E, bunun işte İçişleri Bakanımızın da ifade ettiği gibi eğer temelini kuruturlarsa, kurutursa Türkiye, o zaman e, o partileri bir şekilde şeye getirmek, hizaya getirmek, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na uygun ve e, halkın da vicdanına uygun bir yere oturtmak mümkün. Yoksa her zaman tekrar tekrar aynı sahneleniyor her şey. O yüzden yani mesela şey öneriyorlar, H D P kapatılmalı diyorlar. E tamam kapatılmalı, D H P çıkacak arkasında.
Benzer bir şey olacak. O zemini ortadan kaldırmanın yöntemlerini hem ekonomik hem sosyal hem de siyasi olarak bulmak lazım.
Peki.
Naçizane görüşüm bu.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim. Yayına katıldığınız için Yeni Şafak Gazetesi yazarı Ali Saydam bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Diğer yandan kamuoyu araştırmacısı Mustafa Şen, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olunuz. SETA Siyaset Araştırmaları Direktörü Nebi Miş bizimle birlikteydi. Nebi Bey, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Sağ olunuz. Değerli konuklarım.